Selam. Hamakta felsefe yapalım mı biraz? Küçük cennet ne demek? Küçük cennetini yaratmak. Küçük cennet ne demek? Öf, benim için huzurlu, dengeli, problemsiz var olduğun bir yer. Ve böyle bir yer buldun mu orada yaşamak. Kafanı sokacak <laughs> çirkin, dağınık, pis bir otobüs, evin. <laughs> Zaten kendin de öylesin. Tembel, uyuz, çirkin bir adamsın. Ama kimseye zararın yok. Kimseyle bir derdin yok. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Ve iyi hissediyorsun, doğru hissediyorsun. Ve benim yaptığım gibi <laughs> hamakta sallanıp postlar paylaşıyorsun. Ne yapayım? Konuşacak kimse olmayınca ve sistem kafasını yaşayan insanlarla sohbet edemiyorum zaten. Apış arasında takılıp kalmış zeka yaşıyla biriyle işte <laughs> felsefe konuşacak halim yok. Ya da sistemi anlatmaya çalışmak, nedenlerini, davranışlarını, o atılan yalanları, o şekilleri, o şemalleri, kime neye istinaden neler yaptıklarını anlattığımda genelde kızıyorlar. İşte sosyal medyada videolarımın <laughs> umursanmaması da gayet doğal. Onların şeylerine girmiyor. Nasıl diyeyim? İlgilendikleri alanlar değil. Özgür yaşamakmış, ruhunun yolunda gitmekmiş, içindeki çocuğu dışarıya çıkarmakmış, özdeki gerçek kendi olarak yaşamakmış gibi bir dertleri yok hiç kimsenin. Varsa yoksa o dinler, o kültür, o sosyal yapı, o para. Bunun peşinde koşuyor herkes. Ego kasabilecek ne varsa hepsinin peşinde koşuyorlar. İşte o dünyadan kendini çıkartacaksın. Bir de bir bakmışsın o şekillerin, o şemallerin, o güzelliklerin, o acayip akıllı, pardon, kurnaz olmaların, o değer yargıların hiçbirinin bir önemi yok. Kimseye zararın yok. Kimseden bir beklenti zaten olamaz. O kafaları yaşamıyor hiç kimse doğru düzgün. <coughs> Ve oturuyorsun aşağı. Hiç kimsenin ilgilenmediği postlar paylaşıyorsun. <laughs> Sıkıntı yok. Bir maymunun eline bir elmas mı verirsen kıymetli olur, bir muz mu? Hangisini tercih eder? IQ ortalamamızı da hesaba katarsak, giderek de idiokrasiye doğru koşar adım gittiğimizi de hesap edersek, normaldir zaten.
Kendi dünyanı yaratıyorsun. Ve inanır mısınız, benim şöyle bir şeyim var. Bir erkeğin yapması gereken bu aslında, biliyor musunuz? <clears throat> Huzurlu, dengeli, problemsiz yaşanabilir bir ortam yaratmak. Ve oraya katılabilen, bu kapasiteye sahip insanları orada bu huzuru, bu dengeyi, bu problemsiz var olmayı verebilmek. Önemli. Bir erkeğin yapması gereken bu. Bir ebeveynin, bir arkadaşın, bir eşin, bir dostun, bir sevgilinin, bir babanın yapması gereken bu. Huzurlu, dengeli ve problemsiz ve özgür bir ortam sağlamak. Ve oraya gelen insanların bir tek görevi olmaları. Orayı tamamlamaya uğraşmaları gerekir. O güzelliği, o huzuru bozmak değil, tamamlamak için uğraşmalı. Saçma biliyorum, benim düşüncelerim zaten kimsenin umurunda değil ama böyle olmalı diye düşünüyorum. Yani küçük cennetini yaratıp minik, çirkin, pis, dağınık bu cennete insanları, tabii bunu kaldırabilecek kapasitedeki insanları alabilmeli. Yani.